Evet, herkese merhaba. Bugün e, çok değişik bir şey yapacağız. E, iki tane dev küre, iki tane büyük küre ve beş tane de hashtag sandığı açacağız. Hatta şundan bir tane şöyle, şundan bir tane alalım. Tam bunun süresi geçecek. Dur lan, ne oldu? Hı. Tamam, üç tane olsun buna. Şimdi ilk önce büyük küreden sonra dev küreden sonra da hashtag sandığını açacağız. Hashtag sandığı sona kalsın dedim ben. Evet, büyük küreyi aldık, çok güzel. Ya da ilk önce hashtag sandığı olsun. Aynen, hashtag sandığı olsun, hadi bakalım. Haydi bismillah. Bir tanesini açtık, hadi. Hadi güzel bir şey bekliyorum. Geleneksel karma kostüm kristali. Hatıra içerik. Yani bu şeyde satılmıyor. Mağazada satılmıyor demek hatıra içerik. Yani her neyse. Şöyle hemen açıyorum. Açtım. Kış mucizesi Lulu. O ne? Saçma bir kostüm. Kullanmayacağım için dost destansı gelse bile bir şey olmaz diye düşünüyorum. üç tane. üç tane kaldı. Hadi bakalım. Heyecanlıyız. Heyecanlıyız. Evet arkadaşlar, bir de ee, Discord grubumuzun linki aşağıda. Neden gelmedi bu? Dur. Bunla, bunlara söz verdik şimdi. Dur. Hashtag'e söz verdik. Başkasına vermek olmaz. Malphite çıktı. Şampiyon, şampiyon kristali ki bende vardı Malphite. Kötü oldu bu. Evet. Hadi açıyorum. Açtım. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey. yüz elli turuncu öz geldi. Yanındaki de ne? Kanlı Yasuo simgesi. Bende Kanlı Yasuo vardı bildiğiniz üzere. Ve ee, bence güzel oldu ve zaten onu da aldık biz, biliyorsunuz. Onun videosunu da çektim. Ve onun şeyi de var. Hadi bakalım. Ee, ne çıktı? Ben de insanım Vel'Koz. Oha. Hiç görmemiştim bunu. Bu yeni bir kostüm mü? Tamam, şimdi büyük kürelerle, yok yok dev kürelerle devam ediyoruz. Tamam. Ve bir, iki, üç, hadi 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 hadi. Bir tane dev küre aldık, harika. Büyü hırsızı Lux. Abi. Şaka yapıyorsun. Çok iyi geldi yalnız bu. Melon Hortlak Nocturne. Bu bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Birkaç açmak istediğim kostüm var. Zaten Katarina falan açmak istiyordum.
Diana. Diana bende yok. Diana bende yok. Diana'ya ben çok yabancıyım. Şimdi evet. Şu anda kazandıklarımız Malphite, Lulu, ee, işte Nocturne, Diana, ee, Vel'Koz, Lux ve geleneksel Karma. Evet. Şimdi hadi. Zyra geldi. Zyra güzel aslında ama of ya Zyra. Tamam, biz bunları üçünü birleştirip tekrardan kostüm şey ay şey yapabiliriz. Dur bakalım. Yeniden işte diyelim. Zaten çok önemli değil. En azından ee, öz harcamamış oluruz. Özlerimiz biraz az gördüğünüz gibi. Ziggs. Ziggs. Evet, Ziggs istiyordum zaten. Ben de alacaktım Ziggs'i. Evet, çok güzel oldu Ziggs. Güzel. Şimdi hadi. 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 Büyük. O ne lan? S K T bir T bir koma. Koma. Totemi. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan o. O totem çok şey şirin ya vallahi. Hadi bakalım. Son. Son. Aşk kuşu totemi. Şu Lulu'yu kullanmayacağım için Lulu'yu bir şeye dönüştüreceğim. Nocturne'ü de ve Diana'yı da. Hadi bakalım. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Eğer Katarina'nın bir şeyi çıkarsa, bir kostümü çıkarsa Katarina açmayacağım. Cenazeci Yorick. Yeni bir şey. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Yalnız bende Yorick yoktu. Vel'Koz da çok kullanmam. Ama Lux güzel olabilir. Lux olabilir. Bir hırsız olabilir bak. Dur. Ben Yorick'i de kullanmayacağım için ben yeniden işleyeceğim Yorick'i. Mercan Kayalı Malphite. Bana bunu mu görüyorsun Veva ya? Allah'ım şaka gibi ya. Üf, çıldıracağım ya vallahi. Şimdi büyü hırsızı Lux mı açayım yoksa ee, Katarina mı açayım? İkisinin arasında kaldım. Bence dur, şu aşk kuşu totemini direkten ayrıştıralım. Şimdi Katarina altı yüz yetmiş beş, bu bu dört yüz elli. Şimdi bunların hepsini ayrıştırsak iki yüz on üç, ama şu çok çok tatlı ya, oradaki çok tatlıydı. Zaten var, bunu zaten ayrıştırabiliriz. Zaten vardı bende.
Tamam. Şimdi evet. Şimdi altı yüz yetmiş beşi açarsak diğerini açamayacağız. Açarız aslında, rahat açarız ya. İkisini de açarız. İlk önce şunu açalım. Evet, bunu açıyorum. Çok güzel bir şekilde Malphite'ımız, Malphite'ımız zaten. Malphite'de ben seviyordum aslında ama pek oynamıyorum şeyde, ama Katarina'yı oynadığım için Hakem Katarina'yı açtık. Evet, Hakem Katarina. Hakem miydi bunun adı? Heh, hakem aynen. Hakem Katarina'yı açtık. Çok güzel. Şimdi Lux'ı da açacağız ama Lux'ı aç bir şimdi bir dakika. Tabii ki bunu yok edeceğim. Manyak mıyım ben? Ne? dört yüz elli oluyor mu? Olmuyor. Hmm. Ya aslında ben bunu çok sevdim ya. Ama bakayım sanki totem atacağım. Zaten ben kendi totemimi şu an seviyorum. Hangi totemi kullanacağım bilmiyorum ben zaten. Hayır hayır, geliştirelim az daha. Dur dur, geliştirme dur. Ben daha Lux'ı daha çok seviyorum. Ama abi çok şirin değil mi ya? Allah'ım çıldırdım. Çıldırıyorum ya, çıldırıyorum ya. Vallahi çıldırıyorum ya. Şunu da bir e, on mavi öz yapalım. Zaten süresi bitiyor. Zaten hiç mavi özümüz yok, lanet olsun ya. Hiç paramız yok, lanet olsun ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hakem Katarina'yı aldık ve şu an büyü hırsızı Lux'ı da alıyoruz. Evet, büyü hırsızı Lux'ı da alıyoruz. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şu an iki tane kostüm açtık. Ve ikisini de çok sevdiğim yani şeyler. Hakem Katarina ve e, Büyü Hırsızı Lux da en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Malphite de çıktı. Ve envai çeşit şey çıktı yani. Çok şey çıktı. Evet, çok şey çıktı. Evet. Şimdi e, koleksiyondan bunlara bakalım hadi. <laughs> Ya zaten e, çok şampiyonum yok. Bakalım kaç tane ha, mevcut olmayan mıymış? Mevcut şampiyonlar. Zaten çok şampiyonum yok. Gördüğünüz gibi bu kadar var. Yani hepsinin bakın e, burası iki, üç, altı, yedi, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, dur yirmi sekiz, otuz beş. Evet, otuz beş, otuz beş, ee, kırk iki. Bir dakika, şurada kaldık. kırk iki, sonra kırk dokuz, elli altı ve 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 kazananımız altmış üç. Evet, altmış üç. altmış üç mü oluyor lan? Dur, yanlış sanmış saymış olabilirim. Evet, altmış üç oluyor. Aynen, altmış üç tane şampiyonumuz var. Yani yüz on üç tanesinin altmış üç tanesi var. Bence bu da iyi bir şey bence. Yani bence o da iyi bir şey diye düşünüyorum. Bir de ben şu bizim kazandığımız, ha bir de şampiyon kazandık biz. Ama ne şampiyonu kazandık biz? Ha, biz Ziggs kazandık. Tamam, bir dakika bakayım. Bakayım bir dakika. Ziggs kazandık değil mi? Arkadaşlar bunu alacaktım ama almadım. Canım istemedi. Yani saçma olduğu için bakalım. Satın alma geçmişinden. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Ne almışım ben? Bir dakika. Bugün Viewers Lux almışım. Ee, Hakem Katarina almışım. Kanlı Yasuo simgesi almışım. Sonra Mercan Kayalı Malphite almışım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Ha, ben bir de bir de Kartol Savaşı Singed almışım. Aman tanrım, çok fazla. Bakın şimdi arkadaşlar, Singed'da iki kostümüm var. Singed. Singed'da en sevmediğim şampiyonlardan bir tanesi. Singed bende yok mu? Ha, var var, tabii var oğlum. Ne acaba? Olmadı. Bak kostümlerine bakalım. Bende bu var, S S V. Bak Rengar'lısı da var bunun. Belki görmüşsünüzdür şurada Singed. Bir de Kartopu Savaşı var. Bilmiyorum valla. Bir de Rengar'a bak, Rengar'a bakalım istiyorsanız. Rengar. Rengar. Evet, dört levelmişim Rengar'da. Allah'ım çok uzun video oldu ya. beş dakikalık video çekelim diyoruz. Ka- kaç dakika oluyor video ya bak. E, aa, en son kostümü varmış bende. Ses C C V C C V Rengar C C V. Burada da Twitch var. Burada Thresh var. Bu kim? Talon galiba. Evet, bir de şimdi Lux'ımıza bakalım. Lux'ta hiç hiç yoktu. Zaten beş levelde çok da iyi oynadığım bir şampiyon. Evet. İkinci şeyini almışız. Viewers Lux. Bir de ee, Katarina'ya bakalım. Katarina gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ben hile kullanmıyorum.
Bakın yani bakın masaüstüme. Bunlar benim masaüstüm yani, ayıp yani, gerçekten hile falan kullandığım yok benim. Evet, gördüğünüz gibi Hakem Katarina'yı buradan da görüyoruz. Çok şık bir kostüm aynen. Başka ne almıştık biz? Ziggs almıştık galiba. Ziggs. Evet, Ziggs'i de aldık. Ziggs'i de aldık aynen. Bunda kostüm var mı? Yok tabii ki oğlum. Bunu alabilirim ama jeton düşmanı Ziggs. Jeton düşmanı ne ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Her neyse arkadaşlar, hoşçakalın. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Evet, kanalıma abone olup abone olmayanı cin çarpsın. <laughs> Allah'ım tam bir klişe. Klişe klişe. Her neyse, evet, abone olup kanalıma e, kanalıma diğer videolara bakmak isterseniz e, aşağıda kanalım var. Eğer ben bu kanalı çok sevdim, bildirimlerini de açmak istiyorum derseniz o çan tuşuna basabilirsiniz. Zaten o, o çan tuşunu herkes biliyor yani, benim anlatmama gerek yok ama yani yine anlatayım. Aşağıda e, benim kanalımın abone ol butonunun yanında yanında bir tane zil var. O zile bir kere tıkladığınızda e, bu kanalın bütün bildirimlerini bana gönder diyorsunuz. Sonra da e, şey yapıyorsunuz aynen. Bu arada kanalım yüz on üç abone oldu. Çok teşekkür ederim size. Ee, e, ve izlenmem olsun, başka şeyler olsun, harikaydı. Çok teşekkür ederim. Beni çok gururlandırdınız. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Ee, evet. Evet, bunlar var. Keşke Ezreal, gerçi Ezreal'ın iki tane kostümü vardı bende. Yasuo'nun da bir tane kostümü var. Zed'in de bir tane yok. Aslında Zed çıksa güzel olurdu. Hoşçakalın. Eğer bu arada bu videoya like atmadıysanız ayıp olur. Ayıp olur. Vallahi ayıptır. Yani vallahi federaller sizi alır. Gerçekten alır yani. Bu yüzden federallere şikayet etmem için like atın. Başka bay bay.